Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi alacağım ve başlayacağız. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim ilmeklerimi ve ön yüzden modelimizin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Bir sıra ters örgümü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu iki ilmeğimin şöyle arasından bir ilmek çıkardım. Daha sonra bir arkasındaki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Yine bu ilmeğimin arkasından şöyle aradan bir ilmek çıkardım. 3 tane ilmek çıkardık. Bir doluyorum ve bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak örüyorum ve bırakıyorum ilmeğimi. 5 ilmek elde etmiş olduk. Tekrar bakın şöyle birinci ile ikincinin arasından bir ilmek çıkardım. 2 ile 3'ün arasından bir ilmek çıkardım. 3 ile 4'ün arasından şöyle bir ilmek çıkardım. Bir doladım ve bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. 3 ilmekten 5 ilmek elde etmiş olduk. Tekrar yapıyorum. Birinci ilmeğimi çıkardım.
İkinci ilmeğimi çıkardım. Üçüncü ilmeğimi çıkardım. Bir arttırma yaptım, yani bir doladım ve bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte şöyle düz olarak ördüm. 5 ilmek elde etmiş olduk 3 ilmekten. Tekrar devam ediyorum. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Son kez yapıyoruz. 1 2 3 ilmek çıkardım aradan. Bir arttırdım. 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada şimdi birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alarak bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpi arkaya aldım. Birinci ilmeği düz. Yine ikinci ilmeğimi de düz ördüm. İpi benden yana alarak bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte sağ şişime aldım örmeden. Tekrar 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Tekrar aynı işlem. Ve kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ikinci sırası bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpi benden yana alarak aradaki iki ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar bakın bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım.
3 ilmeğimi şöyle üçünü birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, İpimi arkaya aldım. Şöyle 3 ilmeğimin tekrar yapacağım. İpim ayrıldı. Üçünü birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm modelimin 3. sırasında. Modelimin 4. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 ilmek yine düz. Yani ilmekleri bu sırada görüldüğü gibi örüyoruz. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. Bir ilmek ters. 2 ilmek düz. Bir ilmek ters ördüm. 2 ilmeğim düz. Şöyle bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın model kendini göstermeye başladı. Modelimin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters. Bir ilmeğim düz, 2 ilmek ters. Modelimin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Bakın model kendini gösterdi artık. Modelimin 6. ve son sırasındayım. Bu sırada bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz hep bu 6 sıranın tekrarından oluşuyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte bir kez denedik. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bakın zaten model ortaya çıktı. Bundan sonra yapacağımız işlem yine bu birinci sıranın tekrarı. Kenar ilmeğinden sonra şöyle aralardan ilmek çıkaracağız.
Ve daha sonra devam edeceğiz bu şekilde. Eğer takıldığınız yer olursa videoyu başa sararak buradan devam edebilirsiniz. Aynı işlemler yapılacak. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu da modelimin lastik üzerindeki ve de daha büyük hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Lastik üzerinde modelimizin duruşu bu şekilde. Lastiksiz hali de bu şekilde. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet. 6 sırada bir kendini tekrar eden gayet kolay bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.